Arkadaşlar ben şöyle evet bugün sizlerle birlikte um, futbol oyunu oynuyoruz, adını unuttum. Şimdi maça gireceğiz. Faro versus oyun şövalyesi kabul etmedi. Ben de oyun S'si yaptım. Neyse. Şimdi oyna diyoruz. Benim takım kaptanım çok kaslı abi. Oyun şövalyesi herkesi yerle bir edecek. Benim takım kaptanım nerede? Ha bakın bu, bu. Hangisi ya? Adını unuttum. Şimdi karakter düzenlemede benim kaptan nerede? Yapamadım ama neyse. Hah. Şey bu teknik direktörümüz, takım kaptanı Skinner. Güçlü diye oldum adamı. Bana güzel pas da veriyor. Hoş geldin. Tamam tamam, buraları geç. Tamam, ben bunların hepsini biliyorum. Bununla ilgili e, dur dakika, bu yavaş vuruş düğmesidir. Bu sert vuruş düğmesi. Tamam. Bu havaya doğru şut. Tamam, ben bunlarla kaleye şut çekiyorum. Topu kontrol ederken sağ kaydırabiliriz. Kaydırarak birden fazla yöne doğru yapabilirsin. Top havadayken iki kere topa dokunarak yetenek vuruş yapabilirsin. Şimdi maça başlayalım. Evet. Ben ne yapıyorum ya? Abi bizim kale hangisi? Sen şimdi top hakimiyetini kaybet. Tuşları kullanarak topun hakimiyetini geri kazan. Tamam tamam tamam. C düğmesi. C C C. Hadi hadi koş. Kale şutumuzu çek. Abi ben hangisi bizim takım bilmiyorum ki. İyi. Hayır. O, faul mü? Ya hocam şaka yapıyorsunuz değil mi? Sarı kart. Takım kaptanına sarı kart he? Kalede dokun. Gol. <laughs> Kurumuş. Faruk gol attı Faruk. Benim de kale... Ya abi ya şurayı elli kere göstermeyin, gıcık oluyor. Lan.
Serbest vuruş. Ya ben neden <laughs> faul yapıyorum? Tamam, buradan gol atamaz. Pas verir anca. Hua! Kafayla karşıladım. Derken. Ya hadi ya. Hop, tutsana kaleci. Ya oğlum bu Faruk da çok gol atıyor ha. Faruk'a başlayacağım. Tamam hadi maça devam. Abi bence gol değil, baksana. Burası kale. Ya yeter artık ya. Ben normalde mükemmel futbolcuyumdur. Bana ne oldu böyle? Taç. Zıpladı. <laughs> Korner. C ile karşılayacaktı. Tut kaleci. Dik oğlum. Ya. Taç. Ulan bunun numarası kaç? Tut tut tut. Ya R. Şimdi başlayacağım. Ulan var ya şu alt ya. Şuradan bir tane yapıştırsam. Karşı kale. Kalede hadi. Tut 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 tut. Tut. Hadi bir tane suyu yapalım. Sen hayırdır? Hocam siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Var bence bu bunlara yüksek miktarda bir para verdi. Ya ilk yarıda bile yani ne yaptık? Şimdi evlere gidiyoruz. Şimdi başlıyor. İkinci yarı onlarda. Neden? Güzel bu. Hop, kaleler mi değişti? Hadi bakayım. Ya hadi şuna koş. Koş hadi sen yapar. Hayır. Hop. Çıktı. Tamam. Şimdi taşı nereye atacağım?
Bir ne yapıyorum? Hop tamam. Biz alıyoruz. Koş. Koş koş onu sen yakalarsın. Buraya gol mü atacağım şimdi ben? Al kaleci. Lan! Ha, <laughs> kendi kaleme gol atacaktım ha. Bunu yapmak için oyunu duraksatıyor. Lan nasıl duraksatılıyor? Heh. Şimdi bizde de çok adam yok aslında. Kaleci. Bizim kaleci zaten noob, bunu alalım. Dur, bunda enerjisi bu. Bunun enerjisi yok. Sonra takım kaptanımız nerede? Ha, Siniker takım kaptanımız. Durdan bu daha yeni çıktı. Şöyle güçlere bakacağım. Dur. Şunu şununla değiştirelim. Wilson. Sonra bunu da bununla değiştirelim. Tamam. Tamamdır. Başlayabiliriz. Kaleyi artık kalecimiz o değil. Bence bu daha güzel top tutacak. Lan hadi oğlum, bir adam hiç, üç adam hiçbir şey yok. Oyuncunun ayağını sakatladım lan. Hah, değişti. Hadi tut tut. Yapıştır kanka. Ya senin kafanı. Koç. Lucky koç. Ulan buradan bir tane falsolu pas gerek. Aga be, kale şut çekmeyi denedim ilk defa. Hop. Sizce tutar mıyım? Tuttum. Çıkacak mı? Çıkma. Top. Ben ne yapıyorum ya? Zikzak atıyor. Of. Ya bu ne abi ya? Zıplayın beyler, zıplayın. Atak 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 atak. Atak derken yani atalım mı? Ya bu ne abi?
Baksana bak, numarası yedi. yedi oyunda herhalde en iyilerine verilir. Hadi be. Tüm tuşlar bas, tüm tuşlar bas. <laughs> Hilesi. Oh be, gol değil. Zaten şimdi maç bitecek. Tamam. C ne yapıyordu? Lan C ne yapıyordu? Heh. C yukarıdan vuruş. Son atak. <laughs> Abi adamın gücü çok azdı. Ben neden karakterleri değiştirmedim? Az sonra maç bitecek. Ben daha yeni değiştiriyorum. Bir dakika. Tamam beyler. Yok yok, maça devam, maça devam et. En son ne yaptık? Faro. Faro. Faro maçın adamı oldu. Maçın adamı Faro. O zaman maç da bittiğine göre. Videonun burada sonuna gelmeyi istemiyorum. Baba. Hiç caddi hus yine bu.